Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir başka videoda sizlerle beraberiz. Videomuzun konusu arkadaşlar, Focus üç aracımızda klima kontrol düğmelerinin değiştirilmesiyle alakalı. Şu anki mevcut konumda olmaları arkadaşlar, hani herhangi konumda olması olayı değiştiren bir durum söz konusu değil. Bulunduğu konumdan itibaren bir bez yardımıyla önce bezi buraya koyup sonra penseyle de tutup çekebilirsiniz. Ee, çektiğinizde asıldığınızda gelebilecek pozisyondaysa çektiğiniz zaman da alabilecek gibi ise çekip de alabiliriz. Ama bir bez yardımıyla, penseyle de kenarlar tahriş olmaması adına buraları ve üst taraftan pense yardımıyla da üzerine bir bez koyup pense yardımıyla da çekebiliriz. Lakin buna gerek yok. Bu konumdayken arkadaşlar ben tutup böyle asıldığınız zaman gördüğünüz gibi çıktı. Yine aynı bu şekilde bu da geldi. Üç tanesini de aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bazı videolarda belki denk gelmişsinizdir. Şu gördüğünüz kısım, düz olan kısım, e, takılmaya düzgün takabilmemizi sağlayabilmek adına düz olan kısımdır. Hangi konumda olduğu çok önemli değil arkadaşlar. E, bunu piyasada görmüşsünüzdür muhakkak. E, ben siyah olanı tercih ettim. Bunun mavisi, kırmızısı, çeşitli renkli olanları var. E, şu şekilde arkadaşlar. Yine aynı gördüğünüz gibi bu tarafı düz. Düz olan kısım düz tarafa gelecek şekilde montajını gerçekleştireceğiz. Orijinal tarafının siyah olduğunu düşünerekten ben siyah olmasını tercih ettim. E, mavi de tercih edilebilir, kırmızı da tercih edilebilir. Tabi tercih meselesi bunlar. E, şimdi gördüğünüz gibi burada hafiften bak bir e, küçük bir delik kısmı var. Şu an evet burası. E, burada da içine girerken hafiften bir e, mandal, çentik gibi bir şey var. Ona oturduktan sonra bu iş tamamdır. Şunu ayarlamaya çalışmak gibi bir derdimiz yok. Zaten farklı şekilde takmamızın mümkünatı yok arkadaşlar. Takalım şimdi bunu biz bu şekilde. Takıyoruz. Gördüğünüz gibi oturdu. Üzerine çıt sesini duyuncaya kadar basıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğeri yerine denk getirdikten sonra bu şekildeyken çıt sesi duyuncaya kadar basıyoruz. Diğerinde arkadaşlar aynı göründüğü üzere düz bir şekilde Montajı bu kadar arkadaşlar. Çalışmayla alakalı herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ee, akşam görüntüsünü de arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Havanın karardıktan sonra e, nasıl yandığını, nasıl durduğunu e, hep birlikte göreceğiz. Bence gayet şık ve güzel oldu. E, umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, gece görüntüsü de bu şekilde gördüğünüz gibi. Bana göre gayet şık ve güzel oldu. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok fazla bir maliyeti yok bu kontrol ünite düğmelerinden arkadaşlar. İnternetten, farklı sitelerden bakıp beğenip farklı renk seçenekleri de mevcut. İstediğiniz rengi alıp uygulaması, uygulaması zaten çok basit. Ee, çok zor bir tarafı yok. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.